Merhaba, ben Ufuk Beydemir. Keyifli bir yolculuğa hazırım.
İlk yazdığın şarkının hikayesi?
İlk yazdığım şarkılardan birisi Aytenli Kadın. O zamanlar beste yapmak için yeni gitar öğreniyordum kendi kendime ve öğrendiğim 3-5 akorla şarkıyı yazmıştım. Sonra yıllar içinde gitarı geliştirince bugünkü son halini almış oldu şarkı.
Sana en çok ne ilham verir?
Doğada yürüyüş yapmak olabilir. Özellikle ormanlık yerlerde yalnız kalmak. Biraz ürkütücü ama aynı zamanda ilham verici geliyor bana.
Yolculuk esnasında sana en çok elektrik veren albüm?
Dua Lipa'nın Training Season albümü olabilir.
Sahne mi, stüdyo mu?
Stüdyo tabii ki çok keyifli, üretim yapan bir sanatçı için mutfakta o ürünleri son haline getirmek. Ama sahnede seyirciyle birlikte bunları söylemek de bambaşka bir keyif.
Sessizliği sever misin? E208'in sessizliği sana ne hatırlatıyor?
Çok severim. Bir müzisyen olarak kaos ve gürültü bizi biraz yıpratıyor. Bir konserden hemen sonra E208'in içine atlayıp o kaos ve gürültüden sıyrılıp başka bir gezegene ışınlanmak iyi hissettirirdi.
Bir şarkıyla bir şehri anlat desek, hangisini seçerdin?
Bir süre İstanbul dışında yaşamıştım kısa bir dönem. Sonra İstanbul'u ne kadar sevdiğimi anladım ve döndüğümde Sevda gibi bir şarkı yazmıştım. Bu şarkı aynı zamanda ilk albüme ismini veren şarkı oldu.
En sevdiğin yolculuk ritüelin?
Kesinlikle kahve molaları.
Bu Peugeot yolculuğunda en sevdiğin şey?
Sürüş keyfi, yolculuğu ve yol yapmayı çok seviyorum ve bunu bu kadar rahat bir şekilde yapabilmek bence büyük bir şans.